Faruk Bildirici, Medya Ombudsmanı. RTÜK, Sabah ya da Hürriyet'ten neden lisans istemiyor? Sabah yazarı Hilal Kaplan, RTÜK'ün Amerika'nın Sesi, Deutsche Welle Türkçe ve Euronews haber sitelerine lisans zorunluluğu getirmesini destekledi. Bunun yasa gereği olduğunu savundu. Aynı zamanda TRT Yönetim Kurulu üyesi olan Hilal Kaplan'ın memur yazar olarak RTÜK'ün kararını savunması anlaşılır ama doğru değil. RTÜK gibi Hilal Kaplan da bir noktayı dikkatlerden kaçırıyor. Yasaya 2018'de eklenen o düzenleme, radyo televizyon hizmetlerini internet ortamından sunan medya hizmet sağlayıcıları hakkında. Halbuki bu üç internet sitesi radyo televizyon yayını yapmıyor, haber ve söyleşi videoları yayımlıyorlar. Yasadaki tanımıyla radyo televizyon yayınına özgülenmiş medya mecraları değiller. Hatta yasa ve RTÜK'ün yönetmeliğindeki gibi tüm günü kapsayan yayın akış çizelgeleri de yok. O yüzden Amerika'nın Sesi, Deutsche Welle Türkçe ve Euronews sitelerindeki video yayınlar televizyon yayını kabul edilemez. Bu tür yayınları radyo televizyon olarak kabul etmek zorlama bir tutum. Eğer bunlar televizyon yayınıysa internet ortamındaki her video ve ses yayınını radyo televizyon olarak kabul etmek gibi akla ziyan bir durum doğar. Bu mantıkla RTÜK'ün lisans isteyemeyeceği internet sitesi, YouTube yayını ya da sosyal medya hesabı kalmaz. RTÜK yönetimi de bu akıl dışılığın farkında olduğu için lisans kararını söz konusu 3 haber sitesinde canlı ve video sekmeleri olmasına dayandırıyor. Ama böyle bakıldığında bile Türkiye'de bırakın canlı ve video sekmelerini, televizyon sekmesi olan yüzlerce site var. Örneğin Sabah gazetesinin sitesinde Sabah TV ve canlı yayın, Hürriyet'te Hürriyet TV ve DHA canlı, Yeni Şafak'ta video sekmeleri bulunuyor. RTÜK'ün aynı durumdaki yüzlerce internet sitesi arasından Amerika'nın Sesi, Deutsche Welle Türkçe ve Euronews'u seçmiş olması bir kasıt olduğunu ortaya koyuyor. Anlaşılan radyo ve televizyonlar üzerinde kurulan denetim, bağımsız ve eleştirel internet siteleri üzerinde de oluşturulmak isteniyor. RTÜK'ün denetim altına almak için çaba harcamadığı bir kurum daha var, o da TRT. Sığınmacılar yangında ölünce. İstanbul Güngören'deki bir tekstil atölyesinde çıkan yangın, kaçak çalışan Suriyeli sığınmacıların Türkiye'de ne kadar zorlu bir yaşam sürdüklerini gösteren dramatik bir olaydı. Saklandıkları tuvalette ölen 4 sığınmacının cesedine yaralı bir Suriyeli işçinin hastanede ifade vermesi üzerine saatler sonra ulaşılabilmişti. Polis araması sırasında bir de kerestelerin altında kalmış sığınmacının cesedi bulunmuştu. Ölenlerin 3'ü Suriyeli, biri Özbek, biri de İranlıydı. Savcılığın bir gün sonra gelen açıklamasının ardından önce Anadolu Ajansı, NTV, Sabah, Habertürk, Bir Gün, Evrensel ve Cumhuriyet siteleri yangında yabancı uyruklu 5 kişinin öldüğünü duyurdular. 13 Şubat'ta basılı gazeteler Hürriyet, Sözcü, Cumhuriyet, Karar'la dijital günlük gazete Pencere'de bu haber hiç yoktu.
Akşam Milliyet ve Türkiye iç sayfalarda vermişlerdi 5 insanın ölümünü. Sabah ve Yeni Şafak birinci sayfaya çıkarmıştı ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi'nin ihmali açısından yaklaşmıştı olaya. Sığınmacıların çalışma koşullarını ilk sayfadan duyurarak geniş biçimde aktaran ve ölümlerin nedenini irdeleyen sadece Bir Gün ve Evrensel'di. Birkaç gün sonra da Semra Kardeşoğlu'nun Bir Gündeki Bir Merdivenleri Olsa Hayata Yürüyeceklerdi başlıklı araştırması ve Umur Talu'nun Gazete Duvar'da yayımlanan Kilitli İşçi Sınıfı başlıklı yazısı insani dramın üzerindeki perdeyi kaldırıyordu. Fakat genel olarak bakıldığında 5 insanın ölümünün medyada hak ettiği yeri bulduğu söylenemez. Suriyeli sığınmacılar suça karıştıklarında Suriyeli olduklarını başlığa çıkaran yaygın medyanın bu kez onların ulusal kimliğini satır aralarında vermesi de sorunlu bir yaklaşımdı. Asıl böyle durumlarda bu insanların Suriyeli olduklarını başlıkta vermek gerek ki ülkemizde ne kadar zorlu yaşam koşulları sürdükleri anlaşılsın. Onlarla empati geliştirilebilsin. Dezavantajlı gruplar hakkındaki haberler daha çok özen istiyor. FETÖ davaları ve masumiyet ilkesi. Ankara Barosu İnsan Hakları Merkezi'nde 6 yönetim kurulu üyesinin ardından Başkan Rıza Türmen de istifa etti. Birbiri ardına gelen istifaların gerekçesi de muhtelif. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltına alınan bazı FETÖ şüphelilerine işkence yapıldığı iddialarına ilişkin raporun açıklanmasının baro yönetimi tarafından engellenmesi. Cumartesi annelerinin yargılandığı davanın duruşması ile ilgili açıklamadan gözaltında kayıpların yakından takip edileceği bölümünün çıkarılması. Askeri öğrencilerin davası ile ilgili bir yazıya İnsan Hakları Bülteni'nde yer verilmemesi. Ankara Barosu yönetimi bu iddiaları reddediyor ama merkezdeki istifa krizi de sürüp gidiyor. Benim dikkatimi çekense yaygın medyanın barodaki bu insan hakları ve hukuk krizine odaklanmaması. Birkaç gazete ve bazı internet siteleri dışında haber olamadı bu kriz. Oysa barodaki bu istifalar yargıdaki ve güvenlik birimlerindeki bir soruna işaret ediyor. Medya bu raporun içeriğine ulaşmalı. Emniyette FETÖ şüphelilerine işkence yapıldı mı sorusunun yanıtını aramalıydı. Askeri öğrencilerin davalarında olup bitenler de araştırılmalıydı. Galiba asıl sorun FETÖ yargılanmaları ile ilgili oluşturulan atmosferden medyanın da etkilenmesi. Muhabirler adlarının bu davalarla anılmasını bile istemiyor. Yargılananların sorumlulukları, örgütün işleyişi ve eylemleri hakkındaki bilgilerin öğrenilmesi açısından bile önemli olan bu davalar düzenli biçimde izlenmiyor. Orada olup bitenler kamuoyuna aktarılmıyor. Medyanın bu davalara ilgisizliğinin bir nedeni bu yoğun otosansürse, diğer nedeni de örgütün lanetlenmesiyle insanların adil yargılanma hakkının birbirinden ayırt edilememesi. Bu davalarda yargılanan insanların tümüne suçlu gözüyle bakılıyor. Böyle olunca da bu davalarda olup bitenler gözlerden ırak kalıyor.
Hatırlatayım, gazetecilik ilkeleri davaya ve suçlanan kişilere göre değişmez. Masumiyet ilkesi bütün sanıklar için geçerlidir. Masum bir tek insan bile hukuksuzluğa uğruyorsa onun hakkını, hukukunu savunmak gazeteciliğin görevidir. Biliyorum insanların haklı olarak örgüte karşı bu kadar kin ve nefretle dolu olduğu, iktidarın bu davadaki herkese cüzzamlı muamelesi yaptığı bir ortamda bu yargılamaların adil bir gözle izlenmesi çok zor. Ama rüzgara karşı kürek çekmeden olmaz gazetecilik. Faruk Bildirici, Medya Ombudsmanı.